Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Şirince gezisini paylaşacağım. Beraber e, arkadaşlarımla gezerken sizlerin de görmeniz için vlog çekeceğim. Tekrardan merhaba uzun bir aradan sonra. Bugün ayın hemen söylüyorum yirmi dokuz sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihindeyiz ve vlog başlasın. Heh. Heh. Şu an Şirince köyündeyiz. Önce bir kahvaltı yaptık. Sonrasında İlknur'la beraber biraz gezmeye başladık. Mahzen tarafına indik. Oradan gördüğünüz görüntülerde kilise vardı. Kiliseden sonra şimdi aşağı doğru indik ama şu an nereye gittiğimizi tam olarak biz de bilmiyoruz. Ama kumda bir kahve içmeyi düşünüyoruz. İlerleyen süreçlerde zaten birlikte izleriz. Şu an bir şeyler içmeye bir tane kafeye geldik. Çok renkli. Şimdi göstereceğim size. Şöyle göstereyim. Aşırı güzel. Seni görmüyorlar şu an. <laughs> Oraya almadı değil mi?
Bunların, bunların hepsi sabunmuş. Hepsi hem de sabun. Sarımsağın sabunu gibi ama gerçek sarımsak gibi. Söyleyeyim şöyle de ismini de göstereyim. Şirincem Organik Köy Sabunları. Şöyle şuradan aşağı indiğinizde direkt köşede kalıyor. Oraya şöyle yapayım. Hı. İlknur, kanka videoda gözüküyor. Hadi. Bunlar nereye diyor ki? Oha, kozmografi dersine ait öğrenci defteri yazıyor. Şu galiba. Şirince gezimiz burada sonlandı. Şimdi eve doğru ilerliyoruz. Biz Torbalı'dan Tepeköy'e gittik. Tepeköy'den nereye bindik kanka biz? Tepeköy'den. Selçuk. Tepeköy'e gittik. Sonra oradan Selçuk'a bindik. Oradan da dolmuşa binip ulaşımı sağladık. Bu videomuz bu kadardı. Kısa oldu ama güzel oldu. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.